Ben Murat Şahin bu arada, kurucu ilçe başkanıyım, gemi kaptanıyım. Haziran ayında sağ olsun il başkanımız teveccüh gösterdi ve bizi bu göreve atadı. Bu bizim için denizcilik tabiriyle bir demir atmaydı. Demirimizi attık, sefere hazırlıklarımızı yaptık. Çok şükür 2 hafta kadar önce de, yaklaşık 2 hafta kadar önce de demirimizi aldık ve uzun bir seyre başladık. Yani halk diliyle konuşacak olursam önümüzde koskoca bir okyanus. Şu an için hiçbir engel yok. Tek limit biziz burada. Ve bütün okyanusları aşıp sonuca da mutlak başarıyla varacağız. Buna inancımız tam. Bugün kuruluşumuzdan çok kurulalı henüz çok uzun olmamasına karşın bugün 400'den fazla üyeye ulaştık. Yaklaşık 500 kişi. İşime geldiği için yukarı yuvarlayayım. Bugün 500 üyeyle burada karşınızda olacaktık. Lakin pandemiden dolayı il başkanımızın da talimatıyla kısa bir yani küçük bir organizasyon yaptık. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
16 Ağustos İstanbul Kongresi'nde çok iddialı bir kampanya ortaya koymuştuk. Esasında orada ki tablodan aldığımız güçle bu iddiayı ortaya koymuştuk. Gerçekten İstanbul'da ses getiren, Gelecek Partisi'nin geldiği noktayı gösterme anlamında çok iddialı bir kongre yaptık biz 16 Ağustos'ta. Bütün İstanbul'da bu konuşuldu. Ya yeni bir parti nasıl böyle bir kongreyi yapabilir? Eğer iddiası varsa, eğer inancı, heyecanı varsa ve umut ortaya koyabiliyorsa yapar ve yaptık. Daha da iyilerini yapacağız inşallah. Orada İstanbullulardan aldığımız güçle bir şey demiştik. Bir sahada görünürlüğümüzü arttırma, partimizin gücünü arttırma anlamında 34 günde 34 bin üye kampanyası gibi iddialı bir çıkış yapmıştık. Ve geldiğimiz noktada son haftasındayız. Ve biz 34 bin sayı hedefine doğru geldiğimizi görüyoruz. Bugün burada yeni kurulmasına rağmen Sancaktepe'de de başkanımız 500'e yaklaştığını ifade ettiler. Bunlar bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Birçok ilçemizde 1000'in üzerine çıkmış vaziyetteyiz. İnşallah Sancaktepe'de de binleri de bulacağız. 5000'leri, 10 binleri bulduğumuz zamanlarda gelecek. Neden gelecek? Geleceği de burada her yerde çok rahat kullanabiliyoruz. <laughs> Bu da ayrı bir şey. Neden gelecek o günler? Çünkü artık insanımız siyasetten Soğumuş durumdalar. Artık insanımız siyasetçiye güven duymuyorlar. İşte Gelecek Partisi, başta genel başkanı, kurucuları, kadroları, parti programı, siyasi kimliği olmak üzere insanımıza bir güven veriyor. İnsanımıza bir gelecek umudu veriyor. Siyasete yeniden nefes aldıracak bir siyasi kimlik, bir siyasi anlayış, yeni bir siyaset dili, nezaketli bir siyaset dili ortaya koyuyor. İnşallah biz tek derdimiz ülkemizin önemli sorunlarını çözmek için çıktığımız bu yolda siyasete yeni bir anlayış kazandırmak, siyasete yeni bir siyaset tarzı kazandırmak, kuşatıcı, kapsayıcı bir siyaset tarzı kazandırmak.
Özkan Aydın.
Hayırlı olsun. İnşallah.
Yine rahatlıkla yaparız.
Üye olarak
Üye olarak.
Oy hedef olarak daha farklı.
Muhsin Durmaz. Hilal Hanım. Hasret Başkanım. Temsiliyeti koymuş gibi yapalım Hasret.
Tamam. Şöyle az biraz daha dönün. Bana bakıyorsunuz.
Oktay Cangır, Ağrı esnafından.
Şöyle beraber bakıyorsunuz bu tarafa doğru.
Sizlerle birlikte Sancaktepe'de Gelecek Partisi'ni dalga dalga büyüteceğiz yani.
İnşallah. Sağlam temeller atmaya başladık.
Evet. İnşallah. Evet, hoş geldiniz tekrar. İstanbul'da tabii çok kısa bir sürede hızlı bir teşkilatlanma sağladık. İlk kongresinde 34 günde 34 bin üye hedefi gibi çok iddialı bir kampanya ortaya koymuştuk. Ve son haftaya girdiğimiz bu zaman diliminde bu hedefe doğru da geldiğimizi gördük. İnşallah bu hedefi yakalıyoruz. Yukarısına da çıkacağız. Biz İstanbul'da hızlı bir şekilde Gelecek Partisi'nin varlığını bütün İstanbullulara tanıtmak, Gelecek Partisi'nin Türkiye'nin bir gelecek umudu olduğunu bütün İstanbullulara gösterme gayretinde olacağız süreçte. Gelinen noktada Hızlı teşkilatlandığımız gibi İstanbullu dostlarımızda da hızlı bir karşılık bulduğumuzu da gösteriyoruz. Bu 34 bin yaklaşık bir aylık bir sürede 34 bin üyenin gelişi de bunun bir göstergesi. Gittiğimiz her yerde partimizin, genel başkanımızın çok ciddi bir teveccüh olduğunu, yeni bir partiye de toplumda ihtiyaç duyulduğunu bunu çok net bir şekilde görüyoruz. İnşallah biz bu ihtiyacı karşılayan bir parti olacağız. Toplumun umudu olan bu hareketi geleceğe adım adım yürüteceğiz.
Peki Sayın Başkanım, İstanbul'un birçok sorunları var.
Evet.
Sayın Davutoğlu eski başbakanlarımızdan, kendisi siyasette eski lider olarak meydanda.
Hı hı.
İstanbul'un sorunlarıyla ilgili Gelecek Partisi olarak hedefleriniz, düşünceniz, bir planınız dahiliniz var mı?
Biz tabii İstanbul'un sorunlarıyla ilgili şu anda tabii bizim de tespitlerimiz var. Sahadan gelen raporlamalar vesaire, bunların hepsini şu anda toparlıyoruz. Biz önümüzdeki süreçte İstanbul'un sorunlarıyla ilgili sadece konuşan, itiraz eden, yakınan bir siyasi hareket değil, İstanbul'da çözüm önerileri sunan, bu çözümler noktasında da kamuoyu oluşturan, gündem oluşturan bir parti olarak farkımızı ortaya koyacağız. Evet, Sayın Genel Başkanımız da geçmişte geçmişte bir başbakanlık şeyi vardı ama şu çok önemli bir şey, Sayın Genel Başkanımızın hikayesi Türkiye'de yarım bıraktırılmıştı. İnşallah bu hikaye de Türkiye'de yeniden tamamlanacak.
Peki Sancaktepe'li seçmene, Sancaktepe'lilere, bugün Sancaktepe'lisiniz.
Evet.
Sancaktepe News TV aracılığıyla neler söylersiniz?
Sancaktepe bizim tespitlerimize göre Gelecek Partisi'nin en çok karşılık bulacağı ilçelerimizden birisi. İnşallah Sancaktepe'li dostlarımızı ben Sancaktepe'nin geleceğini, İstanbul'un geleceğini birlikte inşa etmeye davet ediyorum. Bu gelecek umudunu, Türkiye'nin bu gelecek umudunu gelin birlikte dalga dalga büyütelim diyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Evet başkanım, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bugün üye katılım programıyla beraber burada bir yemekli bir toplantıdasınız.
Hı hı.
Sancaktepe'de ilçe teşkilatınızı kurdunuz. İlçe olarak çalışmalarınız ne durumda? Bu arada öncelikle geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Biz kurulumumuzu 2 hafta önce yaptık, resmi kurulumumuzu. Sizlerin de bildiği gibi ben bir eşimle beraber bir korona rahatsızlığı geçirdim. Şimdi de teşkilat başkanımız bir korona rahatsızlığı geçiriyor. İyileştik çok şükür, negatif aldık. Çalışmalarımızda bir süre ara vermek zorunda kaldık. Tabii ki teşkilatımız hem ben olmasam da yerimi dolduracak seviyede arkadaşlar var. Bunlar çalışmaları devam etti ama çok da efektif olamadık açıkçası. Bundan sonra daha da hızlanacağız. Çalışmalarımızı hızlandıracağız.
Sancaktepe için kısaca hedefleriniz.
Bizim Sancaktepe için hedefimiz şöyle. Biz sürekli sahadayız. Sahadan, yani bütün verileri sahadan topluyoruz. Sahada birçok arkadaşımız var. Yakın zamanda şunu kurmayı düşünüyoruz. Bir komisyon kurup Sancaktepe'yi aynen sanki biz yönetiyormuş gibi yapıp önerilerimizi de sunmaya hedefliyoruz. <clears throat> Bizim hedefimiz Sancaktepe'de yapılacak olan erken seçim dahi olsa yapılacak olan seçimde belediyeyi almak.
Sancaktepe'lilere neler söylersiniz?
Sancaktepe'lere İstanbul İl Başkanımızın dediği gibi inşallah geleceği hep beraber büyütelim, geleceğe hep beraber adım atalım diyorum. Herkesi de davet ediyorum. Sağ olun.
Sancaktepe Teşkilatı'na katıldık. Sancaktepe'nin sağlam temellerini atabilmek için ileriye dönük. Biz de elimizi taşın altına koyduk. Allah nasip ederse ilerleyen zamanda herkesin hayal ettiği yaşanılabilir bir Türkiye gelecekte diyerek hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun herkese.